Sadece seçim sonrası bu yaşananların bir hesabı kitabı yapılmıyor. Aynı zamanda şu anda yaşanmakta olanların da bir krizi var. Onu da söyleyeyim. Van bir turnusol kağıdı gibi bir gösterge haline geldi AK Parti içinde. Mehmet Uçum'un biz sizi not ettik diye parmak sallaması, o açıklaması AK Parti içinde birçok kişiyi son derece rahatsız etti. Hayati Yazıcı'nın yazıp sildiği tweet, arkasından Hakkari Milletvekili'nin yazdıkları, AK Parti Grup Başkanı Abdurrahman Güler'in ifadeleri ve son olarak da AK Parti İstanbul İl Başkanı, eski İl Başkanı Aziz Babuşçu'nun yazdıkları. AK Parti'de çok büyük bir öfkeyle karşılandı Mehmet Uçum'un bu tutumu ve bakın Aziz Bey ne diyor? Devlet farkında, devlet okudu, not edildi, kaydedildi, devlet haddini bildirir. Bu anlayış bize uymaz, bizi temsil etmez diyor Aziz Babuşçu. Çünkü hatırlayın, AK Parti'nin çıkış noktası zaten devlete itiraz. Bir itiraz kültüründen doğdu AK Parti. Biz ülkeyi başka türlü yöneteceğiz dedi. Bu vesayet rejimidir dedi. Biz adil düzen istiyoruz dedi. Bu böyle olmaz dedi. Yani başka kodlarla AK Parti geldi iktidara ve o cesaretle, tırnak içinde bir itirazın cesaretiyle ve o anlayışla seçmenden oy aldı. Onun için diyor Aziz Babuşçu, bu anlayış bize uymaz, bize temsil etmez. Milletin evinden millete parmak sallayamazsınız diyor. Sizin üslubunuzla söyleyeyim, haddinizi aşıyorsunuz diye yazmış Aziz Babuşçu. Bakın bu çok sert bir dil. Yani Mehmet Uçum'a ve Mehmet Uçum'un temsil ettiği görüşe AK Parti içerisinde, buna AK Parti denilemez aslında, külliye demeliyiz. Külliyedeki danışmanlar bütünü demeliyiz. Onlara diyor ki haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Biz bu anlayışa karşı olarak geldik iktidara. Onun için diyor haddinizi bilin. Fatih Atik de yazıyor bugün, Türkiye Gazetesi'nin ve TGRT'nin Ankara temsilcisi, o da söylüyor. Diyor ki 31 Mart vakası göstere göstere gelmiş, Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu bu detayları yazmış diyor. Şimdi tabii bütün bunlar AK Parti içinde böyle fokur fokur kaynayan bir kazana dönüştü. Eski Mao kültüründen gelen işte efendim Vatan Partisi ile zaman zaman MHP ile bir temsil bulan bu odaklar, bu farklı yaklaşımlar acaba nasıl bir çarpışmaya, çatışmaya dönüşecek? Yani kim kalacak, kim gidecek? Kim kalacak, kim gidecek? Bütün bunları göreceğiz. Şimdi bir de troll savaşları başladı. Ay ne yalan söyleyeyim, ben bunları izlerken böyle bir hani Yani çok ayıp biliyorum, koskoca kadınım yani, hani yetişkin bir davranışı değil. Affedin beni bu cümleyi kuracağım için ama hakikaten böyle bir hani neredeyse Süleyman Soylu gibi bana yakışmaz ama oh diyecek gibi oluyorum. Bu troller. Şimdi ekrana getireceğim isimlerin tamamı, yani ekran görüntülerini vereceğim isimlerin tamamı neredeyse bana ana avrat küfretmiş, hakaret etmiş, tehdit etmiş, tecavüz metinleri yazmış, DM'den aklınıza gelen iğrenç ne kadar video, fotoğraf varsa hepsini göndermiş ya da gönderilmesi için bir zemin hazırlamış, bir örgütlü yapı içerisinde beni, benim gibi başka gazetecileri hedef göstermiş olan insanlar. Ve bugün birbirlerine hedef gösteriyorlar. Örneğin bu kişi. İnanın kim olduğunu bile bilmiyordum ama benim kendi hesabım bu, ekran görüntüsü. Engelledim bu insanı. Marginale diye bir hesap zaman zaman kapandı, sonra tekrar açıldı ve bu hesap bana etmediğini bırakmadı. Hatta ben bir seferinde bu kadar çok lince uğradım ve hakarete uğradığım zaman yani yazdım altına, dedim ki ya sizinle ilgili dava açacağım. O ne yazdı biliyor musun? <laughs> Bütün troller altına üşüştüler ve çok güldüler. Dediler ki la bu karı ne kadar salak. Sen kimin davasını kime açıyorsun dediler bana. Bunları işittik. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Birbirlerini yiyorlar. Hem de böyle açık alanda. Yani Marginale'nin kim olduğu bugün ortaya çıktı. Meğer kendisi AK Parti'nin dijital medya yöneticisiymiş. Ömer isimli bir beyefendi kullanıyormuş bu hesabı. Bütün bunlar aslına bakarsanız Kılıçdaroğlu'nun genel seçimler zamanında açıkladığı bir üniversite raporu var. AK Parti'nin ve Süleyman Soylu'nun, hatta Albayrakların, Pelikanlar denilen yapının içinde Hilal Kaplan, eski eşi, yeni eşi, yani Allah ne verdiyse çeşitli eşleri, hepsinin bulunduğu bir pelikanlar yapısı var. Hepimizi hedef gösteren, senelerdir bize edilmedik hakaret bırakmayan, Ekşi Sözlük'te, orada burada, her yerde, her platformda. Facebook'ta, TikTok'ta, Instagram DM'de, yani ben kendim hani utanıyorum size bazı mesajları göstermeyi. Bir tanesini okudum, sadece bir tanesini, oradan bile bana hakaret ettiler. Bu kadar rezil, bu kadar leş bir yapıdan bahsediyoruz. Ama şimdi birbirlerini yiyorlar. Ne oldu anlatayım size. <laughs> Ben de tabii biraz dalga geçiyorum. Oh diyorum ya, durun siz kardeşsiniz, ne oldu böyle? Normalde bize ve bizim gibi bağımsız gazetecilere hakaret etmeniz gerekiyor. Dün TT'de Özlem Zengin vardı. Ya ben de merak ettim, hani dedim Özlem Zengin niye bu kadar birdenbire TT oldu? Şimdi ortada büyük bir seçim hezimeti ve başarısızlığı var ve deyim yerindeyse herkes birbirine bu işi ihale etmeye çalışıyor. Böyle eteğini silkeleyip ya ben zaten benim olayla ne ilgim var, ben orada geçiyordum uğramıştım falan diye. Yani sıfır bireysel sorumluluk, sıfır hesap verme, sıfır şeffaflık olduğu için bu siyasi anlayışta anladığım kadarıyla herkes birbirine suç atıyor. Özlem Zengin'i hedefe koydular. Dediler ki ya işte o değil miydi genel başkan yardımcısı? Onun istifa etmesi lazım.
Ve birdenbire bir hakaret şeyi başladı. Hacı Kaya, o kadar iyi tanıyorum ki bu isimleri. Bu hesapları ezbere biliyorum. Erdoğan Özlem Zengin'i asla görevden almaz. Çünkü Erdoğan'ın emir komuta merkezi tarafından kendisine yüklenen en büyük görev LGBT, cinsiyet eşitliği ve dinler arası diyalog gibi projeleri Müslümanlar arasında pazarlamaktır. Sonra mesela Daily Islamist yazıyor. Arka arkaya versenize. Gizli servis mesela. Gizli servis. Bu hesabın kim olduğu da ortaya çıktı. Birazdan anlatacağım. Ey Özlem Zengin, sadece son iki tweetin 6000 istifa et yorumunu almış. 3 günde attığım tweetler 10 milyonlarca etkileşim aldı. Ama nasıl etkileşim alıyor? Oturuyorlar, hepsi aynı kişiler, farklı bilgisayarlardan başlıyorlar tweet yazmaya. O kadar kolay ki. Mesela ben desem ki Özlem Gürses Queen'dir. 5000 TL'ye falan bir sosyal medya ajansıyla kendimi TT'de bir numaraya yükseltebilirim. Yani bu kadar kolay oldu bu operasyonlar. Milletin nefretini nereye kadar görmezden geleceksin? Şayet davanda samimiysen senin o koltukta bir dakika oturmaman lazım. Gideceksin, zorlama. Gördüğünüz gibi bir de böyle parmak sallayarak haddini bildiririz, öyle böyle gidiyorsun, ne oturuyorsun koltukta, hadi bakalım falan, ton da bu yani. Ham öz, 75 yıllık işgali kutlayan Özlem Zengin'le çıktığın yolda tabii ki duvara toslarsın. Özlem Hanım'ın almış bir tweetini. Devam devam. Özlem Zenginler çökmüş bir çarpınlıktır, siyaset yüktür. Ali İhsan Yavuz, Erkan Kandemir ve dahası milletin siyasetine yüktür. Kambur olmaya devam ederseniz alternatif oluruz falan. Böyle videolar. Siz Abdullah Güler'in bu açıklamayı iradesiyle mi yaptığını zannediyorsunuz? Tabii Abdullah Güler de bütün bu tweetlerden sonra bir açıklama yaptı. Kimdir Abdullah Güler? AK Parti Grup Başkanı. Birazdan tweetini göstereceğim. Özlem Zengin'in arkasındaki güçle bunu grup başkanı yapan güç aynı. Bak bak, AK Parti'nin içinde odaklar var, bir takım güçler var. Onlar birilerini alıyorlar, milletvekili yapıyorlar, yok efendim grup başkanı yapıyorlar. Onun için bu açıklamayı yaptı. Yoksa aklı selim biri böyle bir havada böyle biri için böyle bir açıklama yapmaz. Yani AK Parti'nin grup başkanını tehdit ediyor. Altına yazdığına bakar mısınız hashtag? Kadir Gecesi, polis, ordu. Yazdığıyla bir ilgisi var mı? Ne Kadir Gecesi'nin, ne polisin, ne ordunun yazdığıyla bir ilgisi var mı? Hayır, hiçbir ilgisi yok. Ama buna rağmen oraya hashtag olarak onu yazmış. Türk aile yapısına verilen zarar ahlaki çöküşün baş mimarı Özlem Zengin. Verdiğin zararın tamiri 50 yılı belki de daha fazla bir zamanı alacak. Bu yalnız seninle kalırsa hiçbir işe yaramayacak. Yani hepsi birden gitsin. Hepsi birden gitsin ve hepsini işte efendim birbirine kırdırmaya çalışan bir yapı. Ez cümle en nihayetinde Abdurrahman Güler bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim dedi AK Partili vekilimiz, buyurun grup başkan vekilimiz Özlem Zengin görevinin başında. Kendisiyle uzun yıllar İstanbul teşkilatlarında birlikte çalıştık. Onur duyduğum Özlem Zengin Başkanımızın davamıza olan inancını ve samimi çalışmalarını şahidiyiz. Önümüzdeki dönemde birlikte çalışmaya devam edeceğiz dedi. Yetmedi, troller birbirine girdi. Son olarak 1-2 dakikada bunu anlatıp Manisa'ya döneceğim. Solda gördüğünüz beyefendi Mert Armağan. Hangi AK Parti organizasyonuna gitsem onu görüyordum. Elinde bir kamera, bir takım videolar çekiyor. Kimdir, nedir, gazeteci mi, niye bu organizasyonları izliyor hiç anlamıyordum. Büyük bir troll olduğunu biliyorduk yani. Havalimanlarında insanların üzerine yürüyüp videolar çekiyordu falan. O da Ömer Bey'le birbirine girmiş. Ömer Bey kim? Ömer Bey de sağda gördüğünüz beyefendi, AK Parti'nin dijital medya yöneticisi. O ona hakaret, o ona hakaret. Hızlıca tweetleri görelim. Hangi ajansla kaç paraya anlaştın Fatih Coşar Bey? Seçim kampanyası neredeydiniz? Biz uykusuz Murat Kurum'dan başka bir şey göremedik. Paralar cebinize mi gitti? Buyurun. Ne iddialar, neler neler. Altına marjinale cevap yazıyor. Mert, terbiyesizliğin lüzumu yok. Böylece biz o kişinin Fatih Coşar Bey olduğunu öğreniyoruz. Yani o bir insanmış hakikaten Fatih Coşar Bey diye. Kimin dolmuşuna bindiysen in oradan. Bunlara iftira etme. Sonra birileri de sana başka sorular sorar, cevap veremezsin. Hayda. Furkan Bölükbaşı girmiş topa. Ömer Faruk Övenç. Bu beyefendi de AK Parti'nin dijital medya yöneticisi. O da benzer şekilde, oğlum sen partiye gelip benden usulsüzce araba isteyen adamsın. Kime yazıyor? Mert Armağan'a yazıyor. Kul hakkına girmeyip milletin paralarını sizin gibi sırtlanlara peşkeş çekmediğimiz için birileri sizi üstümüze salıyor. Bak bak bak. Ve en nihayetinde bir tweette de itiraf ediyor Ömer Bey. Diyor ki biz seni diyor gazeteci olarak bütün etkinliklere çağırdık. Sen de oralara geldin. Orada bir tweet var, arkadaşlarım getirir şimdi. İşte sadece araba istedin demiyor. Gazeteci olarak diyor seni etkinliklere çağırdık diyor. Sen de kalktın geldin. Hata mı ettik diyor. Cevap veriyorum, hata ettiniz tabii. Gazeteci olmayan insanların bu etkinliklerde, haber takibinde, şurada burada, işte YouTube'da sizin sözcüleriniz gibi konuşan, Cumhurbaşkanlığının sanki sözcüsüymüş gibi konuşan, işte efendim kabinenin sözcüsüymüş gibi konuşan bu niteliksiz, liyakatsiz insanları demek ki siz devşirdiniz, siz finanse ettiniz ve siz insan içine çıkardınız. Bununla da ilgili bir tweet olması lazım Ömer Faruk Bey'in. Son olarak Müşerref Pervin Tuğba Durgut. O da bir Yok, değil bunlar. Neyse, önemli değil. Müşerref Pervin Tuğba Durgut gizli servise yazıyor. Diyor ki, o çok enteresan. Emre senin Türkçen kıt mı? Gizli servis diye az önce bir troll hesabından bahsettim ya. O hesap başka bir kadın AK Parti milletvekilini de hedef almış ve orada da gene benzer şekilde hakaretler edilmiş. Tuğba Hanım da yazıyor. Emre senin Türkçen kıt mı? Senin de dahil olduğun, siyah beyaz bir tweet arkadaşlar. Senin de dahil olduğun bir grup troll Özlem Hanım'ın görevden alındığı yalanını yaydı. Buna tezvirat denir. Grup başkanımız da işin doğrusunu açıkladı. Halktan bahseden yok. Bakalım o fırsatı 2028'de bir iktidar alternatifine dönüştürebilecekler mi?